Kıymetli abi hoş geldin.
Ben kilo alamıyorum.
Kilo alamıyorsun.
Evet, bana bu konuda yardımcı ol.
Senin bir kilo alma problemin var anladığım kadarıyla. Abi o zaman sen kilo alma diyeti uygulayacaksın. Yani kilo alamamak da bir sorun. Senin muhtemelen tiroidlerin, hipertiroid diye bir şey var. O fazla çalışıyor. Metabolizman fazla çalışıyor. Eğer psikolojik bir problem yoksa senin kalori açığı değil, kalori fazlalığı yaratman lazım.
Ne yemeliyim ustam?
Kalori fazlalığı yarattıktan sonra ne yediğinin bir önemi yok. Karbonhidrat, yağ ve protein dengeni sağlaman gerekiyor.
Benim bu sorunumu çöz.
Çözeceğim. Çok... Sizin kalorili yemeklerinizden başlayalım. Saray kebabı bir bak, sarayın kebabı. Padişahlar hanedandan yermiş. Neden? Savaşa gidecekler. Protein lazım, kalori lazım, kuvvet lazım. Saray kebabımız. Kalorili bir yemek daha vereceğim. Nedir? Şöyle gömlek yağına sarılı veralarımız var. Bunu size yapacağım. Hemen efendim attım. Küba'dan bol yağlı Havana prolarımız geldi. Vücudun da dinamiğini bozmayalım. Şöyle onlardan da bıraktım. Havucunu verdim. Desteği sağlamak için hemen yanını doldurdum. Üçledik. Şimdi sizin tatlınızı bol kalorili yapacağım ya bak, dökülmeyen sütlaç. Üstüne Kemal Paşa kaymak geldi. Tahin geldi. Cevizlerimiz geldi. Bizim de olayımız bu. Kar yağdı. Efendim afiyet olsun. Kalori açığı bizde. Kalori azaltması bizde. Yemesi sizde. Afiyetler olsun.